Evet arkadaşlar. Bugün solucan oyunu oynayacağız. Önce buradan silahlarımı seçiyorum. Hangisini seçeyim? Arkadaşlar direkt dalacağım lan. Gelin lan. Buradan ip atıyorum. Gidemiyorum. Hadi gel. Hadi. Evet.
Çok güzel lan.
Yürüyün gidin lan. Ha vurdum. Vuramadım. Vuramamışım. 5, 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1, 0. Bas. Şunlar silah oluyor.
Altıdan geçer.
Adamı odunla dalacağım lan. Gelin lan. Gelin yiyorsa gelin lan. Ha öldürdüm. <laughs> Kendi adamım beni öldürdü gerizekalıya bak. Arkadaşlar küfür ettim. Küfür sayılmaz da. Müziğin ne yapıyorsun? Benim kardeşimin hayatı zaten şeydir. Abur cubur.
Bir de yiyeceğiz.
Kaçın. Kaçın.
Oh.
Ah nasıl öldürdü beni be. Arkadaşlar şu anda gideyim. Arkadaşlar ara veriyorum. Silah değiştirdikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar geri döndüm. Silahlar aldım. Mesela şu. Şimdi arkadaşlar yer açayım.
Evet.
Benim mermim onu da öldürdüm. Benim mermimle kendimi öldürdüm.
Evet abim çok iyidir. Ama <laughs> yine de yanıyor.
Yani bu normal bir şey mi?
Arkadaşlar sonra ben video çekeceğim.
Bozukayla mahvedeceğim herkesi. Gelin lan yiyorsa gelin yiyorsa. Gelme lan gelme.
Gelmeyin.
Bazukan bitmiş. Gelin lan yiyorsa gelin lan.
<laughs>
Kim beni öldürdü be ya? Kim beni öldürdü be ya? Be ya be ya. Be ya.
Mezgi kim beni öldürdü be ya?
<gasps> Lan neden evini alta düşürdün? He abi, evin korunmalı.
Koş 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 koş.
Abi, evin korumalı.
Uzi ile öldüreceğim hepsini.
Abi.
Ya git.
Evin korumalı. Bak taş var iki tane.
Tamam. Silah bitti, lanet olsun. Tam zamanda gel şey yaptı ya. Ya. Heh, tam öldürdü beni. Öldürdü beni ya. Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Unutmayın, mesaj atın ki mesajlarınızı aldığımda videolarımı çekeyim. Görüşmek üzere. Görüşürüz.